Alanya Avsallar'da lüks otel konseptinde satılık bir artı bir daire. Avsallar Mahallesi'nde konforu ve kaliteyi bir arada sunan sıfır bir artı bir dairemiz satışa sunulmuştur. Modern mimarisi, geniş yaşam alanı ve otel konforundaki site olanaklarıyla hem yatırım hem de yaşam için mükemmel bir seçenektir. Daire özellikleri: Kat beş, net alan kırk beş metrekare, brüt alan elli iki metrekare, cephe, güney, geniş ve ferah iç tasarım. Farklı kat ve cephe seçenekleri mevcuttur. Site özellikleri: açık ve kapalı yüzme havuzu, sauna, buhar odası ve Türk hamamı, fitness salonu, açık ve kapalı otopark, bahçe, kamelyalar ve yürüyüş alanları, yapay şelale, mangal alanı, basketbol, futbol ve tenis kortları, jeneratör, çift asansör, sürekli site görevlisi ve güvenlik hizmeti. Konum avantajları: denize sadece bir kilometre mesafede. Kurumsal ve yerel marketlere, devlet okullarına beş dakikalık yürüme mesafesinde. Toplu ulaşıma son derece uygun konum. Alanya Avsallar'ın huzurlu atmosferinde, lüks yaşam standartlarını deneyimlemek isteyenler için eşsiz bir fırsat. Hem tatil evi hem de yatırım için ideal. Alanya Avsallar'da lüks otel konseptinde satılık bir artı bir daire. Avsallar Mahallesi'nde konforu ve kaliteyi bir arada sunan sıfır bir artı bir dairemiz satışa sunulmuştur. Modern mimarisi, geniş yaşam alanı ve otel konforundaki site olanaklarıyla hem yatırım hem de yaşam için mükemmel bir seçenektir. Daire özellikleri: Kat beş, net alan kırk beş metrekare, brüt alan elli iki metrekare, cephe, güney, geniş ve ferah iç tasarım. Farklı kat ve cephe seçenekleri mevcuttur.